Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık lavaşlar hazırlayabileceğiniz nefis bir tarif vereceğim. Hamuru çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin. Tarifimiz için yoğurma kabına iki su bardağı yoğurt suyu, bir paket instant maya, yoğurdun su taraflarından kullandım. Tamamen suyu ama içerisinde biraz da yoğurt parçaları var. Elinizde yoğurt suyu yoksa ayran da kullanabilirsiniz bu tarifte. Biraz un alalım. Tuzunu ilave edelim. Tuzu una karıştıralım. Unu azar azar ilave ederek hamuru yoğuralım. Toplamda dört su bardağı un kullandım. Hamurun kıvamı bu şekilde olacak. Hafif ele yapışan yumuşak bir hamur hazırlayalım. Hamuru iyice toparlayalım. Üzerine örtelim. Eğer hava soğuksa üzerini bir örtüyle de örtelim. Bir saat mayalandıralım. Bir saat mayalandı. Hamurumuz çok güzel kabardı. Hamurun havasını alalım. Masanın üzerine biraz un alalım. Hamuru masanın üzerine alalım. Hamuru biraz toparlayalım. Bezeler alalım. Hamurdan, mandalinadan biraz daha küçük olacak şekilde bezeler alalım. Hamurdan ben on üç tane beze aldım. Aldığımız bezelerin üzerine örtelim ve ilk yaptığımız bezeden başlayarak açalım. Videoda görüldüğü gibi açalım.
Bu hamurla çok güzel lavaşlar, yumuşacık lavaşlar yapabilirsiniz. Yoğurt suyu gerçekten çok güzel oluyor. Hazırladığınız lavaşları isterseniz dondurucuda da saklayabilirsiniz. Biraz daha fazla yapıp dondurucuya da atabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkarıp kullanabilirsiniz. Servis tabağından biraz daha büyük olacak şekilde açalım. Fazla ununu silkeleyelim. Lavaşlarım bir sofra bezi üzerine ne kadar alıyorsa benim yerim beş tane aldığı için ben beş tane lavaşı açtım. Sofra bezine teker teker koydum. Sırasıyla pişiriyorum. Tavayı iyice ısıttım. yedi saniyede bir çevire çevire lavaşları pişiriyorum. Çok fazla pişirip kurutmayın lavaşı. yedi saniyede bir sık sık çevirerek pişiriyorum. Lavaşımız pişti. Üzerinde hafif benekler oluştu mu? Olmuş demektir. Lavaşları bir örtü içerisinde sprey şişesine su koydum ve suyla ıslatıyorum. Üzerini de örtüyorum. Her bir lavaşı pişirip üst üste alalım. Bütün lavaşları pişirdim. Her birini de ıslattım dediğim gibi teker teker örtü içerisinde ıslattım. Yumuşacık lavaşlarımız hazır. Sizlere dokusunu da göstermek istiyorum. Yumuşacık oldular. Denemenizi tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin. Yorumlarınızı da bekliyorum. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.